I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Burak. Kanalıma hoş geldiniz. Burak YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pawno derslerimizin 4. bölümünde karşınızdayım. Bugün diyalog yazmayı göstereceğim. Yani başlıkta tam ne vermiş olabilirim hatırlamıyorum. İşte slash silahlar komutu, mesela slash teles komutu, orada çıkan hani sırayla şeyler çıkıyor ya, onlardan yapmayı göstereceğim sizlere. Göreceksiniz zaten, video kapağına koymuşumdur. Pawn dersler videosu çok izleniyordu. Yani boş yapmayayım, hemen geçmek istiyorsunuz çünkü. Şimdi bize yardımcı olan program XDevil Pawn Yardımcısı. Hemen açalım onu. Bu ne işe yarıyor? Renk kodlarını genelde ben buradan alıyorum. Bir hatayla karşılaştığımda çözümüm var. Şimdi Color Picker var. Burada istediğiniz rengi buradan seçebiliyorsunuz veya buradan seçebiliyorsunuz. Renk önünüzde kodundan mesela buraya sallayın. Direkt otomatik çıktısını veriyor size. Veya buradan bir renk seçtiğinizde hex RGB kodunu ve hex kodunu veriyor. Bu da string uzun hesaplayıcı. Mesela bir yazı yazıyorsunuz. Mesela bunu yazdım. Yazı uzunluğu 8 karakter diyor. Mesela ben bunu kod verirken ben işte şöyle göstereyim. Diğer Pawno ders videolarımızı izleyebilirsiniz. Birinci bölümden başlayarak. Orada mikrofon yoktu. Bilgisayarı format atmadan önceydi. Şu an önceden beni takip edenlerin bunu biliyor olması lazım. Ona göre hareket edeceğim çünkü. Şimdi buradan full scribe ne diyorum ben? Game modumuzu açtık. Buradan size hemen string'i göstereyim bakın. Şimdi on players falan ben komut eklemiştim. Diyor ki mesela burada string 50 diyor. Başarılı spawn olduğunuz diyor. Şimdi buradaki string 50 bizim şu yazımız, mesajımızdaki yazının uzunluğunu burada ona göre değer vereceksiniz. Mesela bu 50 ya. Şimdi string hesaplayıcıya girelim. Buraya yapıştıralım. 48 karakter diyor. Eğer ben bunu 40 karakter yaparsam bunun 40 karakterini okuyacak. Atıyorum SPA, yani SP kadar okuyacak. A'nın olduğunuzda okumayacak. O yüzden string bu işe yarıyor. Timer hesaplayıcıyı bunu tam bilmiyorum. Yani süre hesaplıyordur. Timer süre yani. Şimdi hata çözümleri var. Buradan hatalarınıza bakabiliyorsunuz. Çoğu karşılaştığınız hatalar zaten burada. Genelde ben şununla karşılaşıyorum. Simbolle karşılaşıyorum. Şimdi burada public anlatımları var. Hepsi yok ama onu söyleyeyim. Gerçi public anlatımlarının hepsi var da derslerde yok mesela. Bazı dersler yok. Neyse. Public anlatımlarına buradan bakabilirsiniz. Bugün konumuza hemen geçelim. Slash silahlar komutu yapımı. Hemen silahlardan örnek vereceğim. Bunun farklı versiyonlarını yapabilirsiniz. Ben bu alıştırma olsun diye biraz daha biraz komut yazmıştım. Şimdi hemen başlayalım. On dialog response geliyoruz. Ek bir include'a falan ihtiyacımız yok. Şimdi geldik, burada başlıyoruz.
If bu standart mı yazmanız lazım, yoksa olmaz. Veya easy dialog da kullanabilirsiniz. Easy dialog daha kolay. Şimdi biz buraya diyalog yazıyoruz. Bunun devamı ne olabilir? Video yazmayacağım. Silah yapalım. Şimdi silah yazdıktan sonra bunu, şu silah kısmını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bir tane süslü parantez açıyoruz. Sonra buradan İ harfine kadar geliyoruz. Neyse, fark etmez o. Bir tane daha süslü parantez açıyoruz. Ardından G harfine kadar geldikten sonra switch komutumuzu yazıyoruz. Switch şöyle list item yazıyoruz. Ardından boşluk, süslü parantez ve buradan C'ye geliyoruz. C'nin üstünden case yapıyoruz. Case'i 1 olarak başlatamazsınız. Komut yazdığınızda bunu CMD'de verirken bunu mesela atıyorum direkt 1 ile başladınız şundan. Bunu ilk yazdığınız komutu okumayacak, ikinci yazdığınız komutu okuyacaktır. Hata vermez hemen. Şimdi bir tane daha parantez açıyoruz. Şimdi şuraya geldik. Şimdi ilk önce ne yapalım? Give player. Bu silah verme komutu. Şimdi buraya geldik. Player yazdık. Google'umuzu açtık. Bakın ben size bir yer daha vereceğim. OpenMP. Buradan bu değişmiş. Önceden böyle değildi. Samp Wiki varken daha kullanışlıydı. Bu da bayağı kullanışlı. Samp Wiki'yi bilenler bilir. Şimdi ben bunu şöyle İngilizce yapayım. Docs'a geliyoruz arkadaşlar. Docs'a geldikten sonra burası Screen'e geldikten sonra fonksiyonlar var. Fonksiyonlardan istediğiniz gibi arayabilirsiniz. Biz şimdi ne arayacağız? Silah ID'si arayacağız. Silah ID'leri tabi burada var ama burada biraz bulması zor çünkü burada bayağı var. Callback'lar falan da var. Şimdi biz buraya geliyoruz. Samp veya weapon ID yazıyoruz. Rastgele bir siteye girelim. Samp Wiki'ye girelim. Bu Samp Wiki bir daha açıldı herhalde, ben bu kadar bakmıyorum ama. Şimdi buradan mesela benim bildiğim var. 31 var, 24 var, 26 var. Şimdi 24 ne oluyor? Şimdi 24 Deagle oluyor, 26 Sun oluyor, 30 AK, 31 M4 oluyor. Mesela ben şimdi Deagle istiyorum. Buradaki ID tamam. Şimdi buradan ID'miz 24. İlk önce ID yazıyoruz. 24 virgül mermisi. 128 mermi veriyorum. Ve en sonuna, yani videomuzu izleyenler bilir, parantezi kapatarak tırnak nokta, ne ismini unuttum. Onu şunu koyuyoruz işte. Tamam mı? Buraya geldik. Sonra buraya ne yazacağız? Give player money. Şimdi bu silahın fiyatını belirleyeceksiniz. Player yazıyoruz. Mesela ben bunu istiyorum ki 25.000 olsun. Eksi 25.000. Tamam mı? Yazdık. Sonra send clear, oyuncuya mesaj gönderin. Message.
Player ardından eğer unutmazsam linkini verdiğim yerden Color Picker'a geldikten sonra yazıyoruz. Şimdi sıfır yani beyaz kumuyla başlayalım. Sizde eğer time step zaman göstergesi açıksa, videoma bakayım bu arada. Zaman göstergesi açıksa arkadaşlar sizde zaman mesela ben şimdi bunu eğer kırmızı girseydim zaman göstergesinin rengi kırmızı olacak. Ama ben bunu beyaz girdiğim için beyaz olacak. Ama siz ileride RGB hex RGB kodunu girmezseniz bunun rengi aynı, atıyorum time step'in rengi de kıpkırmızı, mesajın rengi de kıpkırmızı olacaktır. Ama ben böyle yapıyorum. Virgül koyduktan sonra tırnağımızı açıyoruz. İçine hex RGB kodumuzu yazacağız. Buradan ben genelde kullandığım 1FC500'ü kullanıyorum. Bilgi yazıyor burada. Bilgiyi yazdık. Ardından mesajıma diyorum ki ben kardeşim sen bunu beyaza döndür. 6 tane F. Ardından yazıyorum ki buraya başarıyla Deagle model silahı şöyle 25.000 dolara satın aldınız, tamam. Ardından yine buraya bir dakika. Nereye gittim oğlum ben? Şu. Satın aldınız. Kapattım. Ardından bir şart belirleyeceğim. Diyorum ki if get player money büyüktür, küçüktür 25.000. Return döndür ki bunu send client mesajı yazmak istemiyorum. O yüzden kardeşim sen bunu bir kopyala dedik. Buraya geldik. Yine aynı şekilde Deagle model yazalım. Model silahı almak için yeterli paranız yazamadım. Yok. Yeterli para miktarı şöyle 25.000 dolar dedik. Bu arada mesajın mesela Deagle yazdık veya para yazdık, onun rengini değiştirebilirsiniz yine hex RGB kodları ile. Dedikten sonra şurada bir hata yaptım mı diye düşünüyorum. Yapmadım büyük ihtimal. Çünkü bayağı bir pawna bakmıyor. Aynen kardeşim. Şimdi asıl yere yapmayı unutmuşuz. Şimdi burada diyalog silahı biz tanımlayacağız. Nasıl tanımlayacağız? Kopyalayayım bunu. En üstte gelin define olduğu kısma. Bende skinler var, teles var, parkur, ice spam var. Şimdi define diyalog silah 3 yazdım. Mesela 3 yazamam. Mesela bunda istediğiniz kadar olur. Atıyorum 100.000 olur. Tabii o kadar da olmaz da. Mesela ben bunu 1000 yaptım.
Aşağı iniyorum. Bir tane daha define mesela atıyorum. Diyalog yaptım. Şuna bakayım. Şuradan video devam. Ben bunu atıyorum, diyalog yaptım. Diyalog weapon yaptım mesela ben bunu da. Tabi isimler karıştırmaz. Türkçe, İngilizce terimler karıştırmaz. 1000 yaptım. Bunlar çekecek. Sistem size otomatikman hata verecek. O yüzden sayıdan sadece bir tane define'ı kullanabilirsiniz. Diğer hatalarımıza bakalım. 1597 CTRL G 1597 gidelim. K0. Şimdi benim burada ne hatam var hemen. Ona bakmam lazım, bakmadım. Bunu kullanmanız lazım diyor. 15097. Ah. Şunu yapacağız. F5 bastık yine. Şimdi syntax error vermiş. 10 burada vermiş. Get player money. Bir dakika. Hemen şuradan bakalım. If get player money. Player diye yazmadık büyük ihtimal. O yüzden yaptı. Şurada kime tanımlayacağını belirlememişiz. O yüzden sıkıntı olmuş. Ve hatasız bir şekilde oldu. Mesela şimdi arkadaşım ben bunu deagle yaptım. Ne yapacağım? Şunu kopyalıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha alıyoruz. Bunun ismini 1 yapıyoruz. Parasını 50.000 yapıyoruz. Şunu da 50.000 yapıyoruz. Ardından başarıyla Sound of Shotgun model silahı 50.000 dolar karşılığında aldınız. Sound of Shotgun model silahı almak için yeterli paranız bulunmakta. Yeterli para miktarı 50.000 dolar. Şimdi bunu da yaptık. Hemen örnek komutumuza geçelim. Yani biz bunu şimdi yaptık abi, biz bunu nerede kullanacağız? Hemen gösterelim. Şimdi CMD'yi önceki videolarımda eğer şimdi yaptınız, ilk defa videolarımı izliyorsunuz. Geldiniz CMD'den atıyorum. Ben bunu weapon yapacağım. Çünkü başka bir silahlar komutu var. Onu sileceğim. Karıştı karışacak. Şimdi player it params yaptınız. Şöyle. Tamam mı? Geldiniz aşağı. Şunu yaptınız şöyle. Tamam, sonra show player it. Bekle, ben easy dialogla karıştırdım büyük ihtimal. Yok, show player dialog, tamam. Show player dialog. Oğlum niye karıştırıyorum lan? Arkadaşlarım bir en son video çektiğimden beri daha Pawn'a bakmadım, ezberimde değil şu an. Bildiğim kadarını size anlatmaya çalışıyorum.
Diyalog show değil. Show player dialog. Tamam, doğru. Show player dialog. Devam bakalım. Player it dialog, ara spawn dialog stylist, tamam. Weapon. Bunlar çok var gerçi. Tamam. Player it virgül. Diyalogumuzun ismini yazıyoruz. Hangisini yazacaksak. Ben silah yazmıştım yanlış hatırlamıyorsam, virgül. Diyalog. Diyalogumuzun style'ini yazıyoruz. Style. Diğer şeyleri bakın, diyalog, diğer diyalogların şeyleri burada yazıyor. On dialog response'a geldiğinizde yazacak. Ben tam bulamadım demek ki. Liste. Bunu password yapabilirsiniz. Password giriyor. Ama tabii böyle bir şey de yapamazsınız. Ardından şöyle yapıyorduk aynen. Silahlar. Silahlar. Beynim dönüyor şu an. Silahlar. Tamam, doğru, bundan sonra sıkıntı yok. Silahlar virgül. Pardon, virgül. Şöyle virgül. Bir tane daha oluşturuyoruz ve diyoruz ki Deagle. Buna renk tonu da verebilirsiniz başına ekleyerek. Alt GR soru işareti ne? Ne aşağı indiriyor bu şekilde. Bunu yaparsanız aşağı indirir satırı. Son of shotgun yaptık. Virgül dedik. Sonra buraya seç virgül kapat dedik. Kapattık bunu da. Sorunsuz çalışması lazım şimdi. Ne yapıyoruz? Samp server'a girdiğimizde çalıştırıyoruz. Evet, bu da çalıştı. Ne yapıyoruz? Samp'ımızı açıyoruz. Buradan değil, şuradan açalım. Bakın açıldı. Sağ tık connect diyoruz. Bu arada Discord sunucuma gelerek abi bir dakika. Evet arkadaşlar, videonun hatasından selamlar. Oyunda izlediğiniz gibi. Şimdi yani şu an oyuna girmiştim, bir komutta hata yapmışız. Ama çok büyük bir hata değil. Dizilim hatası. Sıra hatası diyelim biz buna. Şimdi komutumuzu ne yapmamız lazım? Şimdi ben mesela diyorum ki En altı bunu yazmışım. İlk önce kişiye silah veriyor. Ardından give player money, yani parasını kesiyor ve mesajını atıyor. Sıralama hatası yapmışız. Bunu en alta koyduğumuz için bize silah veriyormuş. Şimdi oyuna girdiğinizde göreceksiniz. Oyuna geçtiğimiz zaman göreceksiniz o hatayı. Ben çözümünü şu an gösteriyorum. Tek şey en üste koymakmış. Yani dizilim hatası, sıralama hatası. Ben bu kodu size yine Discord sunucuma gelirsiniz paylaşıyorum. Discord sunucumda bunu direkt paylaşıyorum. Oradan bakabilirsiniz. 200 üye olmamıza çok az kaldı efendim. İyi günler. Şimdi oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, ben oyun moduna almadan girmişim. Ya, tamam, tam girdiğimde fark ettim. Şu an sıkıntı yok. Sunucuya şu an giriş yaptık gördüğünüz gibi. Aynen. Oğlum ne oluyor? Format atacağım bilgisayara. Şimdi komutumuz neydi bizim? Silah mıydı? Silahlar mıydı? Bu başkaydı. Ha, weapon yapmıştık. Weapon. Weapon yazdık. Deagle'a shotgun geldi. Elimde zaten Deagle var. Mermisini görüyorsunuz. Şimdi Deagle'a bastım. Deagle model silah için yeterli paranız yok. Yeterli para miktarı 25.000 dedi. Ama param gitti. Bunu başka bir şeyle deneyebilir miyim? Ha, bunu da parasız veriyordu bana. Hatta spam olunca silahlar veriyordu bana. Şimdi 9 meyve alınca benim Deagle'ım gitti. Şimdi ben böyle kendime para aktarıyorum. Sonra geliyorum buraya. Weapon yazıyorum. Weapon. Sonra shotgun mesela aldım. 50.000 dolar satın aldınız diyor. Deagle da aynı şekilde 50.000 dolar aldınız diyor. Yani 25.000 dolar aldınız diyor. Yani bu şekilde şurada bir hatamız olmuş. Ben o hatayı videoyu burada bitiriyorum. O hatayı editlerken arada göstereceğim size. Tam geçmeden önce yani çözümünü göstereceğim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.